Vakti kerahat gelmiş Salih. Ziyade olsun. Çok güzel ağırladınız beni. Kesene bereket.
O ne demek ağam? Evime geldin, şeref verdin.
Sağ ol.
Ağam, ben bir şey soracağım, soracağım da.
Çekinme sor.
Sen şimdi mapusa girdiğinde mal, mülk ne varsa sattırdın. Geride bir iğne bile bırakmadın.
He.
Sen bir daha Adana'ya dönmezsin sanıyordum.
Ben de öyle sanmıştım ama döndüm.
Ha, döndün. Döndün de kalıcı mısın? Gidici misin?
Ağaç hiçbir zaman çiçeğini bırakıp gitmez. Ağacı bırakan çiçektir. Ben Çukurova'ya kalmak için geldim. Eski defterleri açmaya geldim.
Eski defterleri açacağım diyor. Bunları onların yanına bırakmam diyor. Allah'ına kurban ağam. Allah'ına kurban.
Tamam, Salih, tamam. Ben 20 sene boyunca mapusta sabrı öğrendim. Tevekkülü öğrendim. Sabrı yanlış anlama. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmek. Hayatta elinden geleni yapacaksın, gerisini Allah'a bırakacaksın. Bak burada ne yazıyor? Hasbiyallah. Allah bana yeter. Bir şey daha öğrendim Salih. Hesaplar görülmeden defterler kapanmıyor. Sen kapattım sanıyorsun ama yüreğin kanmıyor. Yüreğin kanıyor. Gürül gürül kanıyor. İşte o yüzden hesapları göreceğim, defterleri öyle kapatacağım. Yalnız bana bir adam lazım.
Ben ağam, ben öl de öleyim.
Yok yok, sen çok yaşa Salih. Sen çok yaşa da bana genç biri lazım. Genç olsun ki yanımda yetişsin.
Buyur ağam, afiyet olsun.
Sağ ol Çetin.
Aha genç adam. Al yanına ağam. Eti senin, kemiği benim.
Çetin?
Buyur ağam.
Yüreğim kanıyor. Yılmaz diye birini arıyorum. Tıpkı benim gençliğime benzeyen biri. Motor ustası Yılmaz Akkaya. Afla beraber çıktık onunla. Sen hiç duydun mu? Kulağına çalındı mı buralara geldiğini falan?
Yamanlarla bir alakası var mı?
Olabilir. Niye?
Bir zamanlar Demir Yaman'ın Yılmaz adında bir şoförü vardı da.
Tanıyor musun?
Ya yok, ben hiç görmedim. Kaçak olduğunu duyduk. Sonra da mapusa düştü.